Taner çaprazdan yokladı kaleyi kaleci. Aşağı çay inmeye içtiğimde yapıcıda çok şikayet vardı. Tehlikeli oynadığını belirttiler. Şut! Üstten direkt. Direkt out'a gitti. Kale vuruşuyla tekrar başlıyor. Furkan ileri doğru Erkan'a. Verdi yan tarafı. Ortada boşluk var Inter Miami'de. Şut kaleci. Sektirdi kaleci. Köşe vuruşu. Premier Premium Lig'in en iyi maç olabilir mi? Derken orada bir faul mü var? Bakıyorum.
اقسم بالله ضربة جزاء. لك ما نطوني.
Evet. Tekrar başlıyor oyun. Bıraktı Furkan'a. Tabii bu tür hava toplarında e, hemen düdük çalınıyor. İnsan sağlığı gerçekten çok önemli. Olası bir yanlış hamlede yani ani ölümlere sebep olabilir. Ani kalp krizleri gibi şeyler olabilir. Gerek yok onun için. Bu arada içeri çevirdi. Yapıcı tek orada. Yapıcı bıraktı topu. Köşeye gitti. Kaldırdı topu. Çok tehlikeli bir müdahale. Çok tehlikeli bir müdahale gerçekten. Yani şu an tekrar izliyorum. Şöyle bakınca of of of. Çok tehlikeli gerçekten. Kasten yapılan bir şey yok ama tel dibi gerçekten tehlikeli. Kaleci şu an Madrid kalecisi kalesinden çıktı, oraya kadar geldi. Anlamıyorum. Her zaman çıkıyor geliyor bu adam. Yani gerçekten buradan ne işin var diyorum. Bu adamı anlamıyorum gerçekten.
Faul oluyor kaleci orada. Frikik oluyor kaleci orada. Bu arada top dışarı gitti. Sanki ayağı çok temizmiş gibi. Her yerde yani bu adamı. Gerçekten anlam veremiyorum. Yapıcıyla oyun tekrar başladı. Faul düdüğü çaldı. Kobani aldı topu. Erkan geldi gerilere kadar. Inter Miami tamamen yerleşmiş durumda kendi sahasına. Devam dedi hakem. Erkan aldı topu. Faul düdüğü geldi. Madrid çok itirazlarda bulunuyor. Şimdi Furkan topun başında. Kaleye baktı. Furkan geldi. Şut dışarı. Harika çevirdi topu. Top dışarı çıktı. Madrid hakeme baskı yapmaya çalışıyor şu ana kadar. Gönderdi ileri doğru. Erkan aldı topu. Erkan, Erkan bırakmaya çalıştı, geçemedi. Şimdi Madrid tekrar atakta. Bıraktı sağ tarafı. Yapıcıyı geçti mi? Harika geçti Kobani. Faul düdüğü hemen geldi. Şut Erkan'dan döndü. Taner göndermeye çalıştı, geçmedi. Taner vurdu kafayı orada. İkili mücadele devam ediyor. Bakın kaleciyi iyi izleyin. Yine geldi oraya. Evet, maç durdu yine. Maç çok durdu gerçekten.
Evet. Gönderdi ileri doğru. üç, iki, bir, iki, iki kişi adamı tutuyor orada. İnanılmazlar gerçekten. Bir düdük daha. Bir düdük daha. Oyun oynanmıyor gerçekten şu an. Şu an SmackDown'a döndü oyun. Yani hocam sizin yorumunuz nedir? Ben mi abartıyorum? Yani oyun gerçekten sert geçiyor. Anlam veremiyorum bu kadar sert olmasına. Adeta bir boks maçı gibi. Bu arada müdahale geldi. Çekti topu Kobani. Kobani geçti. Kobani içeri direkten döndü. Top direkten döndü ve dışarıda takım arkadaşı kontrol edemedi. Top direkten döndü. Raket gibi bir sol ayağa sahip o da. Şimdi Furkan yapıcıyı gördü. Yapıcı çekti topu. Araya bıraktı Taner'e. Taner geçemedi. Şut dışarı. Dışarı gitti şut. Maç devam ediyor. Müthiş bir heyecan sizlerle şu an. Yapıcı döndü Erkan'a. Erkan çekti. Bıraktı araya. Furkan. Furkan geçemedi. Müthiş bir müdahale geldi Erkan'dan. Harika bir müdahale. Şimdi geriye çekildi. Erkan müthiş geçti. Erkan. Hakem çaldı düdüğü. Tekrar kullanılacak dedi. Çizgiye temas etmediğini belirtiyor şu an. Hocam korner. Evet korner. Hocam. Yani ne yorum yapabilirim buna bilmiyorum. Bu arada Taner. Taner aldı topu gidiyor. Taner arayı görmeye çalıştı. Müdahale var. Orada bir anlaşmazlık var ama kontrol etti de topu. Furkan mı? Hayır, bakıyorum Furkan değil. Şimdi Furkan da top, evet. Furkan. Taner. Taner baktı kaleye. Taner şut, kaleci. Gerçekten bu maça yürek dayanmaz. Harika bir maç oluyor şu ana kadar. Burak içeri baktı. Kaldırdı topu. Kobani kafayla müdahale. Erkan önüne düştü top. Erkan geçemedi Kobani. Kobani çıkamadı kişi arasında. Furkan. Furkan çekti topu geçti. Furkan baktı kaleye. Şut dışarı.
İmkanı var mı? Şut atacak adam. Adamın şut imkanı var ha.
Dışarıda top. Out vuruşu.
حسب ياخذ ربعيات.
Top direkt out'a gitti. Madrid bir türlü istediği golü bulamıyor. Şimdi Furkan, Taner. Taner, Furkan'ı tekrar gördü. Furkan aldı topu. Döndü Erkan'a. Erkan geriye kadar geldi. Erkan açtı oyunu şimdi Furkan. Furkan Taner'i gördü. Harika paslaşmalar devam ediyor. Kaldırdı. Kaleci. Kaleci çıktı ileri. Uzaklaştırdı topu. Şimdi bıraktı Burak'ı. Burak çekti topu. Burak. Burak. Geçiremedi topu orada.
Abi orada yavaş ya.
Aldı topu. Yapıcı karşısında. İyi bıraktı Kobani'ye. Kobani koşuyor. Kobani geçemedi. Sol ayaklı bir sağ bek Kobani. Genellikle sağ bekte görev yapıyor. Tabi ara sıra sol beke geçiyor. İleri geçiyor.
Değişiklik var. Sen iki. Kim çıkıyor?
Ve Madrid'de bir değişiklik geldi. Yine bildiğimiz üzere aynı değişiklik. Klasik bir Madrid değişikliği. Ee, şu ana kadar her zaman aynı değişikliği yaptılar. Değişikliğe önem veren bir takım Madrid. Taze bir kan oyuna girdi şu an. Şimdi Furkan Taner'i gördü. Taner aldı topu gidiyor Taner. Taner danslı devam ediyor topla. Taner iyi çekti. Taner devamı gelir mi? Taner çekti topu. Taner geçti. Kobani'den müdahale var. Harika geçti Erkan. Şut dışarı.
Dakika kaç?
on bir.
on bir.
Madrid atakta tekrar. Hocam Madrid heyecan mı yapıyor? Heyecandan çok anlaşamıyorlar. Ee, bu arada şut. Evet hocam dinliyorum. Yani heyecandan çok anlaşamıyorlar. Pas attı adam arkaya bakmıyor. Ayağına çarpıyor top, geri dönüyor. Ama bloklar arası pasları iyi yapmaları gerek. Bu arada hata geldi Erkan'dan. Kobani aldı topu. Kobani. Kobani araya bırakma düşüncesi geçmedi. Bu, şu harika bıraktı karşı karşıya. Gol gelmedi orada. Kobani. Kobani şut dışarı. Dışarı çıktı, out. Madrid yükleniyor. Madrid yüklenmeye devam ediyor. Taner bıraktı Erkan'a. Şu an işler değişmiş durumda. Tam tersi oluyor. Inter Miami geriden oyun kuruyor. Burak. Havaya kalkan top.
Kaban, kaban, kaldım. Kaban.
Ahmet bıraktı ileri.
Köşe vuruşu dedi hakem. Madrid köşe vuruşunu kullanıyor şu an. Bıraktı. Kontrol iyi değil. Top dışarı gitti. Çok ince paslar yapmaya çalışıyor hocam. Evet, çok ince paslar ama gereksiz yerlerde. Hata geldi bu arada. Bitiremedi. İyi gördü orayı. Kontrol müthiş. Çıkarttı topu oradan. Tek başına oynuyor bugün resmen. Taner geldi orada. Orada ikili bir mücadele var. Burak'ta kaldı top. Burak. Burak arayı görse tehlike. Taner karşı karşıya. Taner vurdu. Harika bir müdahale. Yerdeyken müdahale etti topa. Sırtıyla kapattı topu. Burak şut dışarı. Top dışarıdan, Madrid oyuna hemen başladı. Müthiş gördü orayı. Az adamla yakalandı Inter Miami. Kobani'yi gördü. Tehlike yaratabilecek bir oyuncu Kobani. Erkan Kobani. Erkan Kobani karşılaşması. Kaldırdı topu Erkan. Şimdi tekrar köşe vuruşu. Yerden oynadı. Bırakmadı Erkan. Döndü geriye. Furkan orada uzaklaştırmaya çalıştı. Çıkmadı top. Taner. Top şimdi çıktı Taner. Taner arayı düşündü. Geçmedi, korner. Bir köşe vuruşu daha. Kaleci Kobani'ye doğru oynadı. Kobani bıraktı araya. Oynadı yan tarafı. Tekrar Kobani. Bıraktı şimdi. Şut kaleci. Zayıf bir şut oldu. Erkan çekti topu. İkili bir mücadele. Erkan bıraktı geriye. Furkan. Kaçırdı ayağından. Ama harika. Harika bir Rabona hareketiyle çıkarttı topu. Erkan. Hemen başladı oyun. Arayı gördü.
Furkan. Furkan iyi çıkardı. Kontrolü iyi. Döndü Furkan'a. Furkan arayı iyi gördü yapıcıyı. Yapıcı çekti. Arayı düşündü. Geçmedi top. Top en geriye kaleciye kadar geldi. Kaleci hemen Kobani'yi gördü. Kobani ile atakta Madrid. Kobani araya bıraktı. Erkan'dan müdahale var. Erkan ileri doğru gönderdi. Kestiler topu. Şimdi iyi gördü yan tarafı. Çekti topu. Bıraktı geriye. Kobani kaldırdı topu.
Erkan bir tık hızlı.
Erkan ağır hareketlerde geldi topun başına. Gönderdi ileri. Yapıcı vuramadı kafayı. Yapıcı vuramadı orada kafayı. Dışarı gitti direkt. Madrid hemen başladı oyuna. Bir gol her şey değişebilir. Madrid adına. Kaldırdı topu. Furkan'dan müdahale var. Bıraktı yan tarafı. Şimdi köşede. Çekti topu. Furkan karşısına geçemedi. Furkan uzaklaştırdı topu.
Oraya dikkat, oraya dikkat.
Kaleci nereye? Dışarı. on yedi. Dakikalar on yedi. İkinci yarıda tabii. Müthiş gördü orayı. Tamamlayamadılar. İnanılır gibi değil.
يشترك ورا.
Şimdi Inter Miami farklı bir taktikte ileride. İleri attı oyuncuları geride, geri attı oyuncuları ileride. Top kontrolü iyi değil dışarıda.
Bekle, bekle. Değişiklik.
Evet, Madrid'de bir değişiklik daha. İkinci oyuncu değişikliği.
Hadi başla.
Çıkan oyuncu bugün harika bir oyun sergiledi geride. Ve top tekrar oyunda Inter Miami ile başladı. Furkan. Furkan çıkartamadı topu orada. Out kararı. Şimdi önde baskı var. İnanılmaz gerçekten.
Erkan'dan döndü. Kobani kafayla indirdi tekrar. Kobani çekti topu. İkili mücadele devam ediyor.
Reis, reis, hayır ya. Reis, hayır ya. Faul işte abi, tamam. Tamam reis, tamam reis. Tamam beyler. Tamam reis, tamam reis, tamam. Top gelsin, top nerede? Top nerede? Topu da getir. Topu getir.
Evet hocam. Faul kazandı Inter Miami. Hocam kan gövdeyi götürecek gibi gördüğüm kadarıyla. Bitmeyen olaylı maç olarak tarihe geçebilir bu maç. Yapıcı bu arada. Gereksiz bir çalım denemesi yaptı orada ve kaptırdı topu. Madrid atakta tekrar Yapıcı. Yapıcı. Yapıcı çok heyecanlı oynuyor. İnanılmaz hatalara sebebiyet verebilir bugün. Çekti topu Yapıcı. Burak'a bıraktı. Burak. Yerde kaldı, faul.
كله طريق. تطلع بكره غصب عنه.
Şimdi Furkan orada topun başında. Burak orada topun başında. İki oyuncu. Burak geldi. Şut. Barajdan döndü.
ليلى عبد اللطيف هذه
Tekrar Burak. Burak bir şut daha çıkartmadılar oradan. Madrid atakta. En geride top Erkan'da.
منك وعليا.
Erkan geçti. Furkan. Kayarak müdahale. Topa dedi hakem. Çok kıvrak bir oyuncu gerçekten. Bileklerine çok sahip bakın. Hemen bıraktı takım arkadaşına. Şut, gol! Gol geldi. iki bir oldu durum maçta. Oyuna girdi, golünü attı. Harika. Maç dönebilir. Çok heyecanlı bir maç gerçekten. Harika bir maç. Şimdi Taner topun başına geldi.
جولة من طبلة.
Şut. Döndü. Santra vuruşu. Kaleye şutla başladı. Döndü. Bu gol yirmi. Bu gol takımı ateşleyebilecek mi acaba? Kobani çevirdi. Şimdi aldı topu. Açtı oyunu.
Bıraktı oraya. Burak'tan müdahale var. Iskaladı topu. Ama top onda. Açtı ayağından fazla. Araya bıraktı. Şimdi Madrid'de top tekrar orta sahada. Top ortada dönüyor şu an.
على الأرض على الأرض.
Çok iyi gördü o tarafı.
اثنين ثلاثة وجاي هون.
Çekti. Çevirdi içeri. Müdahale var, korner.
يا عم بيضات يا أحمد.
Bu heyecanlı maç devam ediyor şu ana kadar. Bir şut daha barajdan.
اللهم اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Savunmadan döndü kaleci.
الله أكبر.
Top sıkıştı kaldı orada Madrid'de.
خمس ثلاث.
Bir şut daha. Kontrol iyiydi. Şimdi topla dansı devam ediyor. Top yapıcıdan dışarıda, köşe vuruşu. Kartı gördü Erkan.
ترى أبو حبيب قوم معلش حبيب اجت اللعبة قوم مشان الله.
Bu Madrid adına çok önemli bir fırsat. Erkan dışarıda. Gol bulurlarsa büyük tehlike.
علاء فوت علاء.
Hatırlatalım tekrardan buradan. Maç iki iki eğer biterse penaltılara gider maç. Şu durumda da biterse yarı finale Inter Miami gidiyor.
فيراري والله فيراري.
Evet, şimdi topun başına geldi. Kaleci de orada. Kaleci de ileride. Şut.
هنا أنا بزك.
Döndü. Evet, kaleci de girdi.
طلع من الوقت عشان تاخذ
فما حاجة فما حاجة.
Kaleci vuramadı topa.
هنا أنا
Kobani şut. Döndü geri.
بنالتي
Durdu durdu.
بنالتي والله بنالتي بنالتي.
جول. ورا ورا فورورد فورورد.
Hakem devam dedi. Kaldırdı ileri. Kaldırdı içeri doğru.
أعطيك فوق أعطيك فوق يا صالح.
Bıraktı yan tarafı. Bu heyecanlı maç devam ediyor. Kaleci de ileride. Şut. Kaleci.
يلا يلا
Köşe vuruşu.
يلا لك ثلاثة ببلاش.
جول خرا.
Baktı kaleye. Kaldırdı topu. Dışarıda.
هنا ربك.
İnanılmaz bir hata. İnanılmaz bir hata, köşe vuruşu. Inter Miami çok büyük bir hata yaptı. Golle sonuçlanabilirdi bu.
Top direkt dışarı gitti. Herkes ileride Madrid'de. Kaleci çevirdi içeri. Şut, gol geldi. Gol geldi. Madrid attı golü. Maç berabere. Müthiş bir mücadele. Harika bir mücadele. İşte böyle ekranlara geliyorlar. Gitti. Orada bir tartışma var. Real Madrid bu harika maçta geri döndü. Maçta durum iki iki. Son saniye golü. Orada tartışma devam ediyor. İnanılmaz orada kavga çıktı. Büyük tartışma. İnanılmaz. Böyle ya harika bir maç. Mahvoldu gerçekten. Ortalık karıştı. Gerçekten ortalık yangın yeri. Bu harika maçta. Her şey var bu maçta. Kavga, kan, gol, geri dönüş. Her şey var. Tartışma devam ediyor. İnanılmaz bir maç oluyor. Son saniye golüyle Real Madrid geri döndü. Tartışmalar devam ediyor. Evet. Az sonra tekrar birlikte olacağız. Şu an maç devam edecek mi? Ee, neler olacak? Hep beraber göreceğiz. Şu an neler olacak? Bekliyoruz merakla.
Tamam ya tamam bağırma gel gel. Ya beni götürme, ben tartışırım. Gel bana
Ortalık karıştı. Gerçekten tarihe geçecek bir maç. Evet, diğer sahada görüşmek üzere.